Merhaba arkadaşlar, MyEco'ya hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu Where Questions with Be. Dilerseniz dersimize geçelim. Where, nerede, nereden veya nereye anlamları içerir ve bir kişinin veya nesnenin konumunu sorarken kullandığımız bir soru kelimesidir. Bu dersimizde where soru kelimesiyle be'nin kullanımını işleyeceğiz. Ama öncelikle yes no sorularını nasıl yaptığımızı bir hatırlayalım. I am at work, yani işteyim cümlesini yes no sorusuna dönüştürürsek, yani işte misin şeklinde sorarsak are you at work şeklinde sorarız ve yes I am diye cevap veririz. Yine Jane is in class cümlesini is Jane in class şeklinde yes no sorusuna dönüştürüp yes she is diye cevap verebiliriz. Ve aynı şekilde they are in Ankara cümlesini are they in Ankara soru cümlesine dönüştürüp yes they are diye cevap verebiliriz. I am at work cümlesinde öğrenmek istediğimiz at work, yani nerede olduğu ise sorunun başına where ifadesini getiririz. Yani where are you, neredesin şeklinde sorarız. Cevabımız kısaca at work olabilir. Yine Jane is in class cümlesinde öğrenmek istediğimiz Jane'in nerede olduğu, yani in class ifadesi ise in class'ı cümleden çıkartıyoruz. Başına where getiriyoruz. Yani where is Jane sorusu Jane nerede anlamına gelir. Cevap ise yine kısaca in class olabilir. They are in Ankara sorusunda da öğrenmek istediğimiz yine in Ankara ifadesi ise where are they? Onlar nerede sorusu ve cevabı da kısaca in Ankara olabilir. Daha fazla örnek verecek olursak where are the students? Öğrenciler nerede sorusunun cevabı yine kısaca in class olabilir veya uzun cevap verecek olursak they are in class şeklinde cevap verebiliriz. Where is Sarah sorusu, Sarah nerede sorusunun kısa cevabı at school veya she is at school olabilir. Where is the cat sorusunun cevabı in the garden veya uzun olacaksa it is in the garden olabilir. Where are my books? Yani kitaplarım nerede sorusunun cevabı kısaca on the desk veya uzun ifadeyle they are on the desk olabilir. Where soru kelimesi ve be fiiliyle kurduğumuz soru yapılarını sanal ekranımızda görsellerimizle birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar.
Ekranımızda da gördüğünüz üzere I am in London cümlesi ben Londra'dayım anlamına gelir. Burada öğrenmek istediğimiz Londra'da olup olmadığı ise direkt olarak yes no sorusu sorarız. Yani are you in London? Londra'da mısın şeklinde sorarız. Cevap olarak ise yes I am cevabını verebiliriz. Ancak öğrenmek istediğimiz nerede olduğu, yani in London ifadesi ise soruda tabii ki de in London'ı kullanmayacağız. Yani where are you? Neredesin şeklinde sorarız. Cevap olarak kısaca in London cevabını verebiliriz. Yine bir örnek daha verecek olursak, they are at the bank. Onlar bankadalar cümlesini, onların bankada olup olmadığını öğrenmek istiyorsak, are they at the bank şeklinde soruya dönüştürebiliriz. Cevap olarak ise kısaca yes they are cevabını verebiliriz. Ancak öğrenmek istediğimiz nerede olduğu, yani at the bank ifadesi ise where are they sorusunu sorarız. Yani onlar neredeler sorusunu sorarız. Cevap olarak ise kısaca at the bank ifadesini verebiliriz. Bu dersimizde Where Questions with Be konusunu işledik. Şimdi aktivitelerinizi çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.